Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlar. Hasanoğlan Atatürk Fen Lisesi yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutlama törenimize hoş geldiniz. Cumhuriyet aydınlanmanın adıdır. Tam doksan yedi yıl önce yakılan bir meşaledir Cumhuriyet. Kimsesizlerin kimsesi, Nene Hatunların, Sütçü İmamların, Hasan Tahsinlerin sesidir Cumhuriyet. Bizler Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını yaşatmak, milli birlik ve beraberliğimizi geliştirmek, Cumhuriyetimizi koruma ve kollama görevlerimizin sorumluluğunda olarak çok büyük heyecanlar duyuyoruz.
Şimdi sizleri on birinci sınıflar olarak hazırladığımız şiir sunusuyla baş başa bırakıyorum.
Baş eğmişken önünde altı asır her zorluk, göçtü bir çınar gibi koca imparatorluk. Çatırdattı bu göçüş göklerini vatanın, duyunca silkindi Türk narasını atanın.
Haykırdı kadın erkek, ihtilal var ihtilal. Çiğnenemez yerlerde mübarek şanlı hilal. Alev alev bayrağım kızıllıklarda yandı, bütün millet Kemal'in etrafında toplandı.
Dönünce yurt ananın gözleri bir pınara, can verdi ulu tanrım bu devrilen çınara. Saldı o yeniden kök, filiz, gövde, dal budak. Irkının şahlanışı ısırttı garba dudak.
Çekince Mehmetçikler kılıçları kınından, göl göl oldu her taraf korkak düşman kanından. Birleşti siperlerle, gazilerle şehitler, yeni bir düzen verdi dünyaya koç yiğitler.
Dile gelince otuz asırlık şanlı mazi, Türk'ün kara bağrını ağarttı büyük gazi. Son verip bu cenkte biz bin bir kötü niyetle kavuştuk sevgilimiz istiklal hürriyete.
Değildir zindan artık bize Anadolu'muz. Cumhuriyet nuruyla aydınlandı yolumuz. Onun kutsal sevgisi taşıyor içimizden. Gökler dolusu selam ölmez ataya bizden.
Geleceğe güçlü bir biçimde ulaşabilmek, Cumhuriyetimizi korumak ve yaşatmakla olanaklıdır. Şimdi ise arkadaşlarımızdan özlü sözleri dinleyelim.
Cumhuriyetimiz öyle zannolunduğu gibi zayıf değildir. Cumhuriyet bedava da kazanılmış değildir. Bunu elde etmek için kan döktük. Her tarafta kırmızı kanlarımızı akıttık. İcabında müesseselerimizi müdafaa için lazım olanı yapmaya hazırız.
Bugün Cumhuriyetimizin doksan altıncı yıl dönümü. Atam, sen yerinde rahat uyu. Cumhuriyetin bizlere emanet.
Geleceğe güçlü bir şekilde ulaşabilmek, Cumhuriyeti korumak ve yaşatmakla olanaklıdır.
Türk milletinin karakterine ve adetlerine en uygun olan idare Cumhuriyet idaresidir.
Cumhuriyet fikir serbestliği taraftarıdır. Samimi ve meşru olmak şartıyla her fikre hürmet ederiz.
Gençler, cesaretimizi takviye ve idame eden sizlersiniz. Siz, almakta olduğunuz terbiye ve irfan ile insanlık ve medeniyetin, vatan sevgisinin, fikir hürriyetinin en kıymetli timsali olacaksınız.
Ey yükselen yeni nesil! İstikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz.
Atatürk'ün önderliğinde büyük Türk milletinin kanı, canı ve sonsuz emekleriyle kurulan Cumhuriyetimizi tüm değerleriyle sonsuza kadar yaşatmak hepimizin ortak sorumluluğudur.
Cumhuriyet Bayramı güne coşku ve mutlulukla uyanmak demektir. Canım ülkem ve milletime nice mutlu, barış dolu, bütünlük içinde yirmi dokuz Ekimler.
Cumhuriyet, düşüncesi hür, anlayışı hür, vicdanı hür nesiller ister.
Benim naciz vücudum nasıl olsa bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ebediyen yaşayacaktır.
Emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Aynı zamanda küresel salgın yaşadığımız ve okullarımızda buluşamadığımız şu günlerde uzaktan da olsa buluşmanın mutluluğunu yaşıyorum. Elimizden geldiğince hazırlamaya çalıştığımız yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlama törenimizin burada sonuna geldik. Bu duygu ve düşüncelerle bu büyük günün doksan yedinci yıl dönümünde bütün halkımızın bu büyük bayramını kutluyor, vatan uğruna seve seve canını veren aziz şehitlerimizi rahmet ve şükranla anıyorum. Atamızın Türk milletine hediye ettiği bugünü coşkuyla selamlıyorum.